Tarafından hazırlanan Bodrum'un otantik dokusuna uygun, doğaya ve çevreye örnek teşkil eden restorasyon projesinin onaylanmasıyla çalışmalar en kısa sürede başlatıldı.
Biz buraya yaklaşık üç dört ay öncesi Etüt Proje Müdürümüzle beraber bir incelemeye gelmiştik sahada. Bu binanın halini gördüğümüz zaman çok üzüldük yani. Gerçekten bu bina hem Gündoğan'ın kendi özünde tarihinde hem de muhtarımızın babası olan değerli muhtarımızın bir eseri olduğu yeri ayağa kaldırıp tekrar Gündoğan'a hizmetine ve Gündoğanların da rahatlıkla ulaşabilecekleri bir mekan oluşturmayı hep beraber hedefledik.
E, Gündoğan'ımız çok fazla hizmete muhtaç şu anda. Yani biz e, tabii bu yaptıklarımızla sadece bunları da yapacağımızı burada aslında biraz da sizlere göstermek istiyoruz. Şimdi e, Bodrum'da kapanan belediyelerin birçok binası var. Birçok e, bu şekilde atıl duran ve gerçekten de e, sosyal hayata kazandırılması gereken yer var. İşte şimdi önce burayı bir düzelttik. Şimdi e, buraya taşınacak olan o diğer eski belediye binasından e, kurum kuruluşlar, muhtarlığımız, zabıtamız ve aynı zamanda emlak servisimiz taşındıktan sonra orada da bir kültür merkezi tekrar e, inşa edeceğiz. O binayı da Gündoğan'a bir kültür merkezi olarak kazandıracağız. Aslında bu yapılan ilk çalışmanın, adımın sebebi budur. Öncelikle buradan başladık. Özellikle de Gündoğan'ın daha önce meydan olarak kullandığı Atatürk Meydanı'nı yine orayı da e, tekrar faaliyete geçireceğiz. Projeleri hazırlanıyor. Sadece ve sadece imar planları ile ilgili tabii bir süreç var. İmar planlarında e, şu anda en son valiliğimizde Toprak Kurulu'ndan geçti. Onu da e, sağladıktan sonra bakanlığımıza iletilecek ve bakanlığımızdan onaylandıktan sonra da imar planı biz Gündoğan Atatürk Meydanı'nı da yine oradaki e, vatandaşlarımızın kendi mülklerinden terkleriyle beraber gerçekten Gündoğan'a yakışır bir hale getireceğiz. Ama dediğim gibi asıl problem burada altyapı, altyapı, altyapı. Yani kanalizasyon ve atık su arıtma tesisi problemi. Bununla ilgili büyükşehirimizle sıkı çalışıyoruz. Daha önce yeri belirlenen atık su arıtma tesisinin maalesef e, iptal edilmesi Dünya Bankası tarafından ve kredinin başka tarafa kaydırılması söz konusu oldu. O yüzden buranın bütün kredisi, her şeysi, finansmanı hazırdı. Ama maalesef işte o e, problem e, bizi geciktirdi. Ancak tabii ki e, büyükşehirimizle beraber çalışmaya devam ediyoruz. Göltürkbükü'yle muhtemelen entegre olarak bu problemin de üstesinden gelmiş olacağız.
Bodrum Belediyesi mülkü olan ve yıllardır atıl, atıl durumda bulunan Gündoğan Mahallesi'ndeki iki katlı bina restore edilerek vatandaşlarımızın hizmetine bugün burada açılıyor. Bodrum genelinde belediyemize ait mülklerimizi tek tek gezerek kullanım amaçlarını ve durumlarını yerinde tespit ettik. Belediyemizin mülklerine sahip çıktık. Gündoğan Mahallemizde bakımsız ve kötü durumda olan bu binanın yeniden değerlendirilerek kamuya kazandırılması için çalışmalar başlattık.
Başkanım, ben buraya kırk iki yıl önce geldiğimde bu köyde postane, burası postaneydi. Fakat telefon yoktu köyde. Buraya telefonu ben getirdim. Santral bir numaraydı, bizim evde iki numaraydı. O zamandan beri buradayız. Sözü uzatmayacağım. Sevgili başkanım, halk sizi seviyor. Çünkü partiler üstü bir konumda, yakanızda parti rozeti olmaksızın herkese hizmet etmeye çalışıyorsunuz. Belediyecilik particilik işi değildir, gönül işidir. Siz gönlünüzü verdiğiniz zaman halk sizi kucaklıyor. Görüyorum halkın içindesiniz ve sizi tebrik ediyorum. Geldiğiniz gün enkaz devraldım diyebilirdiniz. Böyle bir laf etmediniz. Hizmete soyundunuz. Allah yardımcınız olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Cumhuriyet Halk Partili belediyeler tıkır tıkır çalışıyor sevgili dostlar. Ahmet Başkan'ı ilk tanıdığım günden beri şahit olduğum e, şu: samimi, doğal, içten, öz eleştiriye açık ve takım çalışmasına da yatkın. Ben öncelikle bu binanın yapılmasında emeği geçen hayırseverlerimiz başta olmak üzere bütün bu samimi gayretlerinden dolayı sevgili belediye başkanımıza ve ekibine çok teşekkür ediyorum.
Hiç şöyle gel. Teşekkür ediyoruz. Oldu çok metruktu burası. Yani boş duruyordu.
Gerçekten.
Sağ olun. Şimdi buralarda e, dershaneler olacak, kurslar vereceğiz. E, dernek değil mi?